Şimdi gerçekten bu iktidar ne yaptığını biliyorsa <laughs> ne diyeyim yani. Esasında daha kötü laflar söylemem lazım ama nezaketimizi bozmayalım. Türkiye bu iktidar yüzünden Rusya ile ABD arasında gel gitler yaşıyor. Tahtaravalli durumu, pimpon durumu çok üzücü gerçekten. Ama her gidiş ve gelişte manevra alanı biraz daha daralıyor ve Türkiye'ye bu iktidar yüzünden kimse güvenmiyor. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kullanıyor, bu iktidarı kullanıyor ama güvenmiyor.
Dinliyorum.
Rusya aynı şekilde, Avrupa Birliği aynı şekilde, Arap ülkeleri aynı şekilde, Çin de aynı şekilde. Ya Allah aşkına soruyorum, bu iktidara güvenen var mı ya dünyada? Bakın 14 Haziran'da o meşhur bir Biden görüşmesi yapılmıştı. Bir devlet alışkanlıkları içinde yapılmadı. Devletin olmadığı tercümanıyla, kaydıyla, kuyuduyla, diplomatıyla olmadığı bir görüşme yapıldı. Niçin? Çünkü halktan gizlemek istedikleri şeyler vardı. Hatta anımsarsanız Biden'a o görüşmeyi sorduklarında ben söyleyemem dedi. Türk tarafına sorun. Niye topu böyle Türk tarafına kolayca attı? Çünkü Türk tarafının, Erdoğan tarafının, iktidar tarafının içeriğini söyleyemeyeceğini biliyordu. Şimdi o görüşmeden sonra anımsayın tekrar. Sayın Erdoğan dedi ki görüşme sırasında sonrasında Türkiye ve ABD ilişkilerinde çözülmeyecek hiçbir mesele yok dedi. İşbirliği alanları daha geniş ve daha zengin bir görünüm sergiliyor. Böyle düşünüyorum dedi. Ya bu sözler gerçekten çok vahim, biliyor musunuz? Türkiye'nin ulusal çıkarlarıyla, Türkiye'nin güvenliğiyle taban tabana zıt şeyler. Bakın siz Haziran'da bunu söylüyorsunuz, Haziran'ın ortasında. Ama 20 Eylül'de o New York'ta Türk Evi'nin açılışı ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılım sonrası hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Hatta aramızda hiçbir sorun yoktur dediğiniz Amerika Birleşik Devletleri'ne diyorsunuz ki terörü destekliyor. Ya Allah aşkına hangi sözünüz doğru sizin ya? Bakınız şimdi iktidarın bahsettiği hani işbirlikleri sorunları nedir bir bakalım. Bakın Amerika Birleşik Devletleri, hani FETÖ darbesi filan diyoruz ya, onun hamiliğini yapıyor. Hala darbe girişiminin lideri Pensilvanya'da. Hatta bunlar biliyorsunuz Türk ordusuna, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, yurtseverlere karşı Ergenekon ve Balyoz tertiplerini de yürütmüştü. Ama o zaman tabii iktidarla birlikte ortaktılar, beraber yaptılar. Soruyorum, sana karşı darbe yapanları saklayan bir iradeyle aramızda çözülmeyecek hiçbir sorunumuz yok. Nasıl söylersin ki? Ve biz biliyoruz Amerika Birleşik Devletleri PKK'yı destekliyor. Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında bu bölgede bir Kürt devleti kurulmasını istiyor. Bunlar da gerçekten zaten en yetkili ağızlarıyla ifade ediyorlar. Şu anda onun Suriye'deki uzantısı PYD, YPG yine destekliyorlar. Peki Amerika Birleşik Devletleri bu destek durumundan vazgeçti mi? Hayır. Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanları konusunda Türk tezlerinin karşısında yer alıyor. Yunanistan'a ve Kıbrıs'a destek veriyor. Peki bu konuda herhangi bir çözülme emaresi var mı? Yok. Bir de hatta hatırlarsanız Biden göreve geldikten ilk 3 ay bu iktidar telefonun başına oturdu. Biden'dan telefon bekledi. 3 ay aramadılar. Yani bir anlamda meleştiler biliyor musunuz? 3 ay aramadılar. 3 ay sonra aradılar. Dediler ki senin ataların soykırım yapmıştır. Allah aşkına ya. Buna verecek bir cevabınız yok mu? Hani atalarımıza saygı, ecdadımız diyorsunuz. Ama ecdadımıza soykırımcı söylüyorlar. Böyle bir karalama içindeler. Bunun bir hukuki arka planı yok, tarihi arka planı yok. Olmadığı halde böyle bir suçlama yapıyorlar. Söyleyecek lafın yok. Hatta iç kamuoyunda sıkışınca diyorsun ki biz diyorsun bunun hesabını soracağız diyorsun. Ne zaman? 14 Haziran'da. 14 Haziran'da bırakın sormayı, çok şükür ki diyorsunuz bu konu gündeme gelmedi. Yine Amerika Birleşik Devletleri Azerbaycan Ermenistan Savaşı'nda, Karabağ sorununda Türkiye'nin karşısında yer alıyor. Filistin davası savunuculuğunu yapıyorsun. Filistin davasında Bütün gücüyle İsrail'in yanında yer alıyor ve İbrahim anlaşmalarını kotarıyor. Sen ki derken kimi kastediyorum? İktidarı kastediyorum. İbrahim anlaşmalarının bir ihanet olduğunu söylüyorsun. Hatta bu konuda Birleşik Arap Emirlikleri ile gerginlik artıyor. Büyükelçilerinin geriye çağrılması. Yani buralara geliyorsun. Ama daha geçen gün İbrahim anlaşmalarını desteklediğini söylüyorsunuz. Allah aşkına ya, bu iktidar ne yapıyor ya? Bakın S-4
Türker Bey, burada bu iktidar ne yapıyor sorusuna yönelik bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Reuters haber ajansı çok açık bir şekilde dedi ki Türkiye'nin ABD'den 40 adet F-16 savaş uçağı satın almak için talepte bulunduğunu iddia etti. Şimdi bu bir taraftan bunlar yaşanıyor. Diğer taraftan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekatı IŞİD'le mücadeleye zarar veriyor açıklaması yapıyor Joe Biden. Şimdi hakikaten ne yapıyor bu iktidar?
Yamin onun ne yaptığını bilmiyor. Çünkü devlet aklı yok. Devleti yöneten liyakatlı kadrolar yok. Devletin kurumları, Türk Silahlı Kuvvetleri, Dışişleri Bakanlığı, diğer bakanlıklar tahrip edilmiş vaziyette. İçi oyulmuş vaziyette. Yani Türkiye'nin haklarını savunabilecek bir, emin olun, diplomatik gücümüz, politik gücümüz yok. Bir de ilkeler manzumesi olmadığı için, iktidarın bir vizyonu olmadığı için her konuda diplomatlar ve askerler talimat almak zorunda. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani eski Türkiye, eski Türkiye diyorlar ya, biz de ülkemizi yurt dışında temsil ettik. Bazen bir konuda talimat almanıza lüzum yok, biliyor musunuz? Türkiye'nin vizyonunu, Türkiye'nin dış politika ilkelerini bildiğiniz için herhangi bir sorunla karşılaştığınızda ne gibi reaksiyon verebileceğinizi bilebiliyorsunuz. Ama bugün bilinmiyor, biliyor musunuz? Bilinmiyor.